Herkese merhaba. Terzi Tadilat Emre Güllü ben. Elimizde jandarma üniformasının pantolonu var. Bakın. Şöyle gösterelim. Bu pantolonumuzun paçasında bir daraltma işlemi yapılmış. Bakın pantolonun paçasını iç kısımdan sağdan ve soldan bindirerek içeriden dikmişler. Üzerine çıma çekmişler. Bu pantolonun paçasının nasıl daraltılacağını biz YouTube kanalımızda anlatıyoruz. Şimdi bu tadilatı yapan arkadaşa ben buradan sesleniyorum. Çünkü bütün terziler böyle değil. Veya ben bu işi çok iyi yaparım, benden iyi kimse yapamaz gibi bir durumda algılanmasın. Bilmiyorsanız internete girip bunu öğrenin. Bu işi öğrendikten sonra işin başına varın. Bakın müşteriniz size bir daha gelmez bunu bu şekilde yaparsanız. Hem müşterinizi mağdur etmiş olursunuz, boş yere para harcatmış olursunuz. Ve sonrasında bizim çok kolay bir şekilde yapabileceğimiz bir çalışmayı saatlerce uğraşarak yapmamıza neden olur. Yani bunu bir de e, biz düzeltmeye uğraşacağız. Ayrıca bu pantolonun sahibi bu işlem için ekstra bir ücret daha ödeyecek. Yani hem size ücret ödedi hem de düzelttirmek için bize ücret ödeyecek. Bu şekilde insanları mağdur etmeyelim. Sökme işlemimizi tamamladık. Ölçülendirmemizi yaptık. Çizdik ve şimdi çatım işlemini yapacağız. Sonrasında fazlalığını overlockla kestireceğiz. Ee, bu pantolonun paçasını daraltıyorum derken bozan arkadaşımıza da tekrar söylüyorum. Ee, bilmiyorsanız internete girip araştırıp öğrenin. Ee, yani şöyle zamanınıza yazık. Bu şekilde, yani bu çalışmayı bu şekilde yapmak sizin yaptığınızdan daha kolay, emin olun. Öğrendiğiniz zaman siz de bunu anlayacaksınız. Şimdi çalışmamıza devam ediyoruz. Pantolonumuzun tadilatını tamamladık. Yapılan yanlış işlemi söktük. Pantolonumuzu ölçülendirdik. Çizdik. Ve tekrardan diktik. Gördüğünüz gibi sonuç bu şekilde. Pantolonu kurtarmış olduk. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.